Ama bize uğramamışlar.
Resul Ağa dediğimiz asıl şey.
Evet. Evet. O Resul Ağa bizim dedelerimizin birisi.
Dedelerimizin Resul Ağa.
Dedeleri, babaları Resul Ağa, Mehmet Ağa var onlar. Ahmet Ağa var orada.
Evet.
O Resul Ağa var.
Yavuz da yapacak.
Çekiyorum zaten.
Ha, ikisini bir alayım.
Mesela 100 sene kalmışlar orada. 100 sene önce buraya inmişler. Yani arada belki bir 5 kilometre var. Daha 2 kilometre yani aşağı inmişler. Böyle bir yapıda şey. Mesela benim nenem oradan buraya kundakta gelmiş diyorlar.
Allah Allah.
Ya ilginç he, öyle söylüyorlar. Ondan sonra bir an çekti. Tabii artık bu 100 senedeki şey yapmış.
Ne yapıyor? Arıcılık falan mı yapıyor?
Arı yapıyorlar. Yabancı Karadeniz'den gelmişler. Bizim dedemizin kolu burası işte. Virane
Burası evet, burası. Değil mi hocam?
Bir de bayağı geniş arazi Hüseyin. Çok uzakta yani şeyin ucu.
Ya o Boğaz'dan başlıyor işte bu bölge bizim işte yani. İşte bu da arazi bu iş.
Bayağı ileride şurada gösterdi Yavuz.
Tabii. Ta ileriye doğru gidiyor yani.
İleriye kadar gidiyor.
Peki demin gittiğimiz o çom dediğiniz yerde niye oturuyor? Burası daha merkezi bir yer.
Şöyle İnsanlar o gün de daha korunaklı yerlerde.
Orada daha korunaklı diye mi orada
Tabii tabii.
Sıcak.
Eski yerler.
Öyle.
Bizim memleket artık yani. Ötesi var mı?
Ben de Ankara'dayım. Eski
Ana kurucularından.
ANAP'ın
Özal'ın
Turgut Bey'le beraber planlamada çalıştık.
Evet.
Mehmet amcam gelin dönemimiz.
Evet. Korkut Bey benim nikah şahidimdi. Turgut Bey de küçük biraderim nikah şahidi.
Evet. Yani ayrıca tanıştık.
Evet.
Allah razı olsun. Ayrıyeten bir akrabamız da Eren'de belediye başkanlığı yapmıştı. Selahattin Çomoğlu.
Selahattin Çomoğlu. Evet.
4 dönem.
4 dönem.
Ondan önce de 2 dönem babası benim şeydi.
Evet.
Belediye reisiydi.
Sağdan üçüncü kapı, sağdan. Son kapıdan bir önceki kapı.
Hadi yürü.
Daha sonra Başçımal bizim asıl işte. Hep Aşkale ondan diyorlar. Aslında Aşkale eskiden Başçımal yakın herhalde. Bir grup oradan Rize Çayeli'ne, şimdi çoğusu İstanbul'da Çayeli'nde. Oradan bir grup işte Afyon diyorlar, işte başka yerlerde diyorlar. Biz de oradan 200 yıl evvel bizim dedelerimiz Hüseyin Ağa ile Yusuf Ağa, Aşkale'nin Çomoğlu komu bizim dedemizin komu. O bizim Çomoğlu mezrası zaten.
Mezra, evet.
Orayı almışlar yani dedem gibi.
Evet.
Yani böyle bir şey var. Güzel. Biz şimdi bu yıllardan beri konuşuyoruz. Yavaş yavaş bir, tabii bilgisayar çağının da vermiş olduğu avantaj da. İşte 2 sene iki defa Çayeli'nde bir iftar verdik. Çayeli'ndeki akrabalar çağırdılar. Bu sene de burada böyle bir iftar tertip edelim. Zaman zaman bir araya gelme imkanı bulalım diye böyle bir çalışma.
Bizim işletmemize, Adana'daki işletmemize bizzat teşrif etmiş. Soyadı Çom. Yani bu adamın ne olduğunu sormaya gerek yok. O bizi sormamış ama biz onu sorduk. Dedik ki bu kim? Yani Çom çünkü tesadüfen alınacak işte.
Tabii.
Soyadı güzel, soyadı da beyaz, soyadı koşan, koşmayan olsa bir sürü var. Ama bu soyad tesadüfen alınacak bir isim değil, aile ismi. Mesela Allah razı olsun ağabeylerim de Boztepe'lerde de eski mezarlarında yazıyor. Çomoğullarından diye, değil mi?
Yenilerin de bir kısmında var.
Ahmet abi. Evet, yani onlar da öyle biliyorlar zaten. Boztepe oraya yerleşmişler, sonra oranın ismini almışlar. Boztepe köyüne yerleşmişler. Ama onun haricinde herkes tesadüfen alınacak, bir yerden bulaşacak bir isim değil.
Arkadaşlar biz de bu dükkanları yıkabilir miyiz? Dedim ki yok. Gel mimarlık düzelttirelim, bunların hepsini oradan çıkartıyoruz. Yani madem yapamayız. Evet, şurayı boydan boya. Şöyle, bütün burada 20 tane dükkan var burada. 20'sinin de 2 metresi yolda. Ne ruhsat verebiliyoruz, ne yaptırabiliyoruz. Diyorum ki peki bu yol yeter mi? Yeter diyor. Yeni mimarı değiştirdik. İşte en son karar verdi. Şimdi mimarlık düzelttirecek bu müsaade. Hocam hatırlar, burası 35-40 yıldır böyle. 40 yılda şu vaziyette kalmış.
Evet. Çünkü bunlar hep başkanım şahıslar oluyor değil mi?
Şahıslar.
Adana, Erzurum, Aşkale, Rize bu şekilde çeşitli illerde şeyiz. Türkiye'de soy isim Çom, Çomoğlu, Aşkale bir de Çomaklı.
Evet.
Bir de Boztepe abimiz var, Ahmet abi.
Ahmet abi dışarıda.
Ahmet abi, he, Boztepe olarak farklı var Türkiye'de.
Niye gelmedi Ahmet abi?
Şimdi Derneğimiz var.
Bir işi var. Bir şeyim var bir de.
İstanbul'da bir Anadolu Çomoğlu Derneği, bir de Erzurum'da kurduk, Yavuz Çomaklı başkanımız.
Evet.
Bu vesileyle işte bir akrabaları bir aile bir yıl, 2 yıl önce Rize Çayeli'nde iftarımız oldu. Bu sene burada yapalım dedik. Sağ olsun akrabalarımız buraya teşrif ettiler, bizi mutlu ettiler.
Çok iyi oldu.
Bir de Cafer abiye uğrayalım.
Böylece gördük, yoksa buralarda göreceğimiz yoktu.
Nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun.
Sizden de. Sağ olun, Allah razı olsun.
Boztepe köyünde mektep vardı. Benim babamı dedi Boztepe'den.
Boztepe'ler böyle. Çomoğulları böyleymiş Akif abi, öyle mi abi? Her yerde her zaman Kadir Şinas, Hatır Şinas, adam yetiştiren sülale.
Abi şöyle şey yapalım. Ahmet gel. Gel abi.
Şimdi ben Hüseyin Bey'e şey dedim arabada.
Dostlardan Allah razı olsun.
Maşallah dedim, bizde hiç direksiyonu solda olan yok.
Ha bak bak, aynı laf. Ömer Hocam.
Efendim hoş geldin.
Bak dinle. Ne dedin abi?
Maşallah dedim, bizde çok vardı.
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm efendim. Babam resimlerini getirdi.
Evet.
Babam o kadar mutlu olmuş, o kadar güzel ağırlanmış, o kadar izzet ikram görmüş ki.
Evet.
Babam unutmuyor.
Şimdi Nuri abinin fizyonomisi abimle amcamın kombinasyonu.
Buraya çıkmak isteyenler olur mu? Nasıl yapacağız?
İkisini birleştirdiğiniz zaman Nuri abinin görüntüsü var orada.
Çomaklı Türbesi diyor Ömer abi.
Şimdi biz bizim çomak öyle mi?
Orada, Alanya'da. Alanya'da Çomaklı Türbesi bulduk biz diyor.
Ama o çomaklılar bizden değil herhalde abi ya.
Ben bir izin, ben onu söyledim. Şimdi hemen onu söyledim.
Onlar bizden değil. Türkiye'de bir çomaklılar var o bölgede. Onlar bizden değil abi. Sanki onlar hem de şey, Alevi mi ne?
Amcam bana bahsetti. Ben inceledim. Ben bizden olmadığını tahmin ediyorum.
Değil bizden onlar, Alevi herhalde onlar.
Ama amcam şöyle bir şey var yalnız Ömer Bey. Şimdi bizimkiler Gündoğmuş'un Senir Beyliği var. Senir Beyliği'ne yerleşiyorlar. Senir Beyliği'nden bir daha dağılıyorlar bizimkiler. Bir kısmı Boztepe'ye geliyor şu anda benim de köyüm olan Boztepe'ye. Bir kısmı sanıyorum anlatılan öyle Trablus tarafına gidiyorlar. Pardon Libya tarafına.
Abi istirham ederim.
Böyle bir şey var.
Bir daha anlat ne olur başta. Nereden geliyorlar?
Gündoğmuş Senir Beyliği var.
Neresi Gündoğmuş Sinir Beyliği?
Antalya'nın ilçesi Gündoğmuş.
Onlar bizden ayrılan grup yani değil mi? Bu ana gövdeden ayrılan grupların birisi.
Yani evet Erzurum'dan evet Erzurum'dan ayrılan.
Ayrılan. Belki yoldan ayrılan yani. Belki Darende bölgesinde ayrılan.
Evet evet. O grup Senir Beyliği'ne geliyor. Senir Beyliği'nden Boztepe'ye, şu andaki bizim yerleşimimizin de olduğu, köyümüzün olduğu yer, oraya geliyorlar. Ama bunlardan birkaç tanesi yayla tarafından geliyorlar tabii gelirken.
Evet.
Eskiden böyle yol yok ki. Gelirken iki tanesi vefat ediyor. Onların mezarları Kurca diye bir bölge var yaylada, bizim yaylamızın olduğu yerde. Orada. Ama amcamın söylediği böyle bir duyumum var benim ama şey değil, net değil, flu. Yani o Çomaklı türbesi bizimle alakalı olduğunu ben düşünmüyorum.
Şöyle diyeyim, araya bir gireyim. Yani Türkiye'de bizim bu Aşkale bölgesinin dışındaki akrabalarda Çomaklı soy ismi yok. Yani bizim Başçımal'dan dedem Koma alıyor.
Evet, katılıyorum, katılıyorum.
Bizim Koma gelen bu Hüseyin Ağa ve Yusuf Ağa'nın torunlarının dışında Çomaklı yok.
Ömer abi siz nasıl bulmuştunuz? Demin arabada anlattınız. Onu da anlatır mısınız bir daha? Halep Çom bölgesinden dediniz.
Biz Halep Çom bölgesinden bizim aile oradan göçüyor şu anki misak sınırlar içerisine. Lice ilçesi, Diyarbakır Lice'de belli bir süre kalıyorlar. Ne kadar kaldıkları çok bilinmiyor.
Bizim için. Ondan sonra orada bir hadiseden sonra tekrar içeri doğru, kuzeye doğru geliyorlar. Göç ederken oradan bir grup Darende, Malatya, bir grup da belki Osmaniye. Bilmiyorum Osmaniye.
Yok, Osmaniye Darende'den geliyor.
Darende'den. Bir grup Darende'de kalıyor, diğer grup Erzurum'a geliyor. Erzurum'un Ermeçik köyü. Ermeçik köyünde uzun bir süre kalıyorlar. Ne kadar kaldıkları bilinmiyor. Yani o net değil. Buradan bizim tahminimize göre 400-500 yıl önce Bayburt'un Başçımal köyüne göçüyorlar. Bayburt'un Başçımal köyünde kalırken oradan 3 kardeş söylentiye göre bundan 350 yıl önce Rize'ye Çayeli'ne göçüyorlar. Bizim orada kalan gruptan da bizim bundan 200 yıl önce Yusuf Ağa Dede ile Hüseyin Ağa Dede şu andaki dedemizin komu olan şu Aşkale'de Çomoğlu komunu alıp o koma yerleşiyorlar. Yani en son grup bizim. Ha, bu arada kopanlar var. Mesela bu Tercan bölgesinden bir grup olduğunu söylüyorlar. Şu anda Afyon'da var. Onlar Aşkale'den bölgeden gitti.
Afyon'da Çomu köyü var değil mi?
Çomu köyü var. Çomoğlu köyü var.
Bir de Akif abi siz bilirsiniz. Elbistan'da var bir Çomu köyü mü var? Çomu yaylası mı var?
Yeniköy var. Elbistan'a yakın olan bizim köyümüz orada.
Yeniköy Darende'nin köyü, onu biliyorum.
Evet.
Ama bir de şey var, bir Çomu isimli bir yayla mı var?
Çomu düzü var. Çomu düzü.
Ben Yeniköy'e gittim, orada mezarlık var. Yani Çomoğlu mezarlığı var.
Hüseyin Bey şey şöyle yani.
Ama Elbistan'da bir şey var. Ne var?
Çomu düzü.
Çomu düzü var.
Şimdi bizim şey şöyle yani Orta Asya'dan biz göçmüşüz Osmanoğullarıyla, Kayı boyundanız biz. O göç Orta Asya'dan Halep bölgesi. Zaten şu anda Halep bölgesinde ciddi bir Türk ailesi var. Biz Türk ailesiyiz, Kayı boyundanız. Halep'te ne kadar kaldığımız net belli değil. Yani orada da çok uzun kalınmamış gibi. Çünkü Osmanoğullarının göçüyle bizim şu Anadolu'ya tekrar dönüşümüz arada çok büyük zaman yok. Belki 50 yıl, 100 yıl. Oradan sonra Anadolu'ya girmişiz. Bu çizgi geliyor böyle. İşte bir grup Adana'da kalmış. Belki Antalya'ya giden grup belki oradan kopmuş, bilmiyoruz ama Erzurum'a gelmiş.
Biz ama onu şöyle biliyoruz Hüseyin Bey, Ömer Bey, sözünüzü keserim kusura bakmayın.
Bunlar tevatür tabii, konuşulanlar bunlar.
Ha, bizim bildiğimiz şöyle, biz Aşkale'den.
Bizim bakın buradan gitmiş olabilirsiniz siz. Şimdi o grup böyle geliyor ya doğuya doğru.
Evet.
Darende ayrıldı, biz geldik. Erzurum'da kaldık. Belki siz Erzurum'dan Ermeçik bölgeden göçtünüz.
Yani biz öyle biliyoruz.
Evet, evet.
300 yıllık bir takvimden bahsediliyor. 300-350 yıl.
Ama şöyle bakın, orada bir şey var. Oraya bizim Aşkale'ye dedelerimizin Hüseyin Ağa ile Yusuf Ağa'nın gelişi Başçımal'dan 200 yıl.
Şimdi ondan evvel Erzurum'dayız ve Başçımal. Yani o zaman Başçımal köyünü, yani Bayburt'un köyünü Aşkale yakın olduğu için millet Aşkale bilebilir. Yani belki de bakın şimdi o Bayburt'un şimdiki Bayburt'a bağlı Başçımal köyü, Aşkale yakın olan köy de bizim uzun süre kaldığımız, çünkü Rize de oradan göçmüş. Başka yerler de oradan göçtük diyorlar. Mesela Afyon'daki grup da yazıyor internette, Afyon Aşkale'den göçmüş. Halbuki Aşkale'nin son tarihi 200 yıl. Öncesi Başçımal. Şimdi o
Olabilir tabii. Sizin söylediğiniz olabilir.
Başçımağıl'da kopmalar var sanki.
Orada hocam dediğiniz gibi bağlantılı
Yusuf Bey burada galiba araçtan bir şeyler alacağım.
Ya Aşkale yakın ya.
Aşkale'yle.
Bir araca
Aşkale yakın evet.
Ha, ikisi beraber bağlantı. Aşkale meşhur bilinen bir isim. Oradan dolayı olabilir.
Tabii ki Aşkale'nin kovalmışı 200 yıl önce.
Tabii. Tabii.
Çok eski değil.
Belki o dönemde Sayın Hocam burası Aşkale'ye bağlı
Öyle mi? Tamam.
Öyle olabilir.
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 Öyle olabilir.
Öyle olabilir.
Evet, öyle olabilir.
Kitapları da şey yapacağım. Bir de bizim şeyler var.
Çünkü Hüseyin Ağagil'in gelişi 200 yıl. Kom yok onlara.
Bilgiler var.
Kom almışız ama Başçımal var.
Aileyle ilgili. Onu da yok yok. Bir de şöyle bir Konya'daki profesör kardeşin hazırladığı bir şeyler var.
Tabii siz Allah razı olsun her şeyi de araştırıyorsunuz, bakıyorsunuz, ilgileniyorsunuz. O bilgiler sizde daha çok.
Bekir amcamın ağzıyla.
Sağ olsun Ömer hocam. Geçen
Tabii bizim diyelim
Onu
defa da
ki dedelerimizin mesela ben dedemle çok iyi konuştum.
da burada bir
Dedem dedesinin kardeşiyle konuşmuş.
Yavuz Bey'e sunayım ben onu.
Yani 180-200 sene evvelki tevatürleri mesela biz dinlemişiz büyüklerimizden. Siz de aynı şekilde öyledir yani.
Şimdi Ömer Bey, ben şöyle bir tespitim var.
Oturuyor şimdi biraz.
Ne kadar doğru bilmiyorum. Tabii ki Allah verir bu.
Bunlar net değil tabii, biliyoruz biz de.
Allah verir ömrü de. Ama genelde baktığımız zaman Çomular'da bir uzun ömür söz konusu. Yani 80'i geçiyorlar hep.
Bizim bölgede burada nadir olmuş Aşkale'deki ya.
Vallahi bilmiyorum. Bizim oradakiler öyle.
Ama şimdi var.
Yani ben oraya göre konuşuyorum.
Şimdi var da eskiden yoktu.
<laughs> Tamam mı?
Eskiden 70, 80 var.
Allah hayırlı uzun ömür versin.
Amin, amin.
Şimdiki nesil de var biraz daha. Biraz daha şimdiki nesil şey.
Şimdi bizim o bölgeyle alakalı.
Yok, Darende de uzun ömür. Değil mi?
Mesela geçen sene Temmuz'da amcam öldü, 94 yaşında öldü.
Darende de.
Maşallah.
He, hepsi öyle.
Maşallah.
Rahmetli babam 83 yaşında vefat
Aynen öyle.
Allah rahmet etsin.
etti. Rahmetli dedem 85 yaşında. Yani oradaki tabloyu bu Allah bilir tabii ki bunu. Yani bizimle bir alakası yok. Bu bir tespit. Bu bir gördüğümüz şey. Şimdi büyüklerin anlattığı, ben bir de Yusuf Bey'den araç gelince bir şeyler okuyacağım burada.
Nereye gitti araç?
Otogara gitmiş. Orada az önceki Bekir amcamın ağzıyla hazırlanmış. O tabii ki benden daha bilgili bu konularda. Ailenin ne kadar geriye gittiğiyle alakalı. O daha çok bilgili. Orada bir şeyler var, bir okumak istiyorum veya bir genç arkadaşlardan bir tanesi okusun.
Tabii tabii.
Bir bakalım bir orada
Ya işte biz şimdi aslında bu konuşulanlar birleştirildiği zaman ortaya bir şey çıkıyor mesela. Biz son 5 yıldan beri görüşüyoruz mesela. Ben İstanbul'daki akrabalarla konuştum, işte konuşuyoruz. Bakıyoruz ki dedelerimizin bize anlattıklarıyla birçok yere örtüşüyor, birçok şey.
örtüşüyor değil mi?
Örtüşüyor yani.
Evet.
Yani ama bizim şu anda şu gerçek ki bizim ulaşamadığımız çok sayıda akraba var. İçimizde matematik hepimiz çok iyi biliriz. Biz şöyle bir hesap yaptık Yavuz'la. Şimdi bizim Orta Çağ'dan geçip 1000 yıl, yaklaşık 1000 yıl geçmiş. Biz her betine 25 yıl koyarsak, böyle bir hesap yaptık, basit bir hesap. Biz demek ki Orta Çağ'dan bu yana 40 nesil geçmiş. Şimdi her nesile 2 nüfus koysan, bu herhalde 250-40 eder. Bunu çarptığın zaman bu yüz binler nüfus ediyor. Şimdi bizim ulaştığımız sayı öyle binler şeydi. Dolayısıyla demek ki bu Erzurum Ovası'nda da Türkiye'nin farklı yerlerinde de bizim aileden çok insan var ama tabii soyu sopu karışmış, şu anda ulaşamıyoruz yani.
Ne kadar
Benim kanaatim 100 bin üzerindeyiz biz şu an.
Ne kadar doğru bilmiyorum ama Arnavutluk'ta olduğu falan da söyleniyor.
Tabii. Ya basit hesap işte 1000 yılı yaydığın zaman yani bu nüfus şey çarpma.
Geldiler, Remzi abime gelmişler de şey İsmail Ak getirmiş diye biz tanışmıştık.
O şey de mesela Arnavut'tan gelme, o Seracettin Çuk muydu? Sağlık Bakanlığı'nda
Yani Sağlık Bakanlığı'nda genel müdür.
Orada bir Eskişehir grubunda.
Değil mi? Fatih abi tanıyor musun? Fatih tanıyor musun sen?
Müsteşar yardımcılığı falan yani.
Evet. Biz tanıştık onlarla. Avukatlar var, hakimler, Arnavutluk'tan gelenler.
Yani Çomlar, Çomu, Çomoğlu, Çomakı tamam mı? Olmayanlar var. Boztepe gibi işte Boztepe'yi biz.
Valla biz o şansı kullanmak isterdik ama rahmetli dedem <laughs> değiştiremiyoruz artık yani böyle zamanları.
Bizim de şimdi Çomaklı zor yani. Tapular var, şeyler var, kayıtlar var.
Şey geldi şimdi. Peki ben bir şey soracağım. Ömer Hocam, Akif abi özellikle ikinize soracağım bunu. Ben internette araştırdığım zaman Uygur olduğuna dair bir rivayet var.
Biz hep yani uzun zamandır Göktürk ailesinin Kayı boyu, Oğuz.
Ama internette sana gönderdim ben onu.
Yok, Uygur Göktürk.
Yani şeye göre
Yenilerden şeydi.
Birincisi Orhun yazıtlarında geçtiği rivayet ediliyor. İkincisi de Uygur, sana gönderdim ben o yazıyı, hatırlıyor musun? Uygur olabileceği rivayetleri.
Şimdi Kayı niye biraz da bakın.
Google'a yazarsan bir bak.
Hüseyin Bey, Kayı da biraz şundan kesik. Şimdi bakın bu Ertuğrul Diriliş dizisi var ya, bakın oradakiler o Halep bölgesinde geçiyor.
He, olur.
O dizi boşuna çevirmiyor. Dizide bir tarihi gerçeklik var. Şimdi bize de hep Kayı boyundan dediler ama bizim soyumuz Osmanoğullarıyla biz gelmişiz.
Bir tane de basın.
Biz Osmanoğulları'nın akrabalığımız var ama kadın akrabalığı var.
Evet, şey de öyle derdi.
Öyle mi?
Tabii şey değil yani.
Mehmet amca da öyle derdi. Mehmet amca yani Kayıboy'la beraber geldiğini söylerdi. Ben onlardan izlemezdi. Yani işte %10'u Çomulardı derdi o şeyde, o göçen kesimin. İşte Osmanlılar ya Kayıboy'un %10'u Çomu çadırlarıydı diye anlatırdı o zaman.
Dediği diyor Ömer hocamın şeyle kayı boyuyla bizimkiler beraber.
Evet, ayrı Orta Asya üzerinden geçmişler şey.
Ama yani
Evet.
Ayrı boylar fakat işte beraber gelmişler.
Ayrı boylar.
Evet.
Öyle şekilde anlatıyor.
Ben Osmanoğullar'la akrabalığımız kadın akrabalığı. Onlardan ayrı bir soydan değil.
Kısım derler akraba bizde kadın akrabalığında.
Ama yani Var tabii kadın.
Evet, kız var.
Kız alışverişte kızım.
O yani.
Kim getirdi?
Sen şey mi biliyor musun alıyorsun?
Bu coşkulu aile topluluğunun ebediyete kadar bu birliklerini, beraberliklerini devamlı sürdürmelerini canı gönülden temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu yemeğin hazırlanmasında başta Erzurum Çomoğullar Derneği Başkanımız olarak emeği geçen ve üniversitemizin değerli rektör yardımcısı Profesör Doktor Ömer Çomaklı'ya, Sunar Yağları Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hüseyin Çomak Bey'e, efendime Çomoğlu Karlıçam Süt Ürünleri sahipleri Harun Çomaklı Bey'e, Köksal Çomaklı Bey'e, hepinize ve dernek başkanımıza, tüm emeği geçenlere şahsım ve dernek başkanı adına teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Bu tür etkinliklerin sürekli olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Programımızda devam ediyoruz efendim. Siz yemeklerinizi afiyetle yemeye devam edin. Konuşmacılar burada konuşmalarını devam edeceklerdir. Şimdi ilk konuşmasını yapmak üzere Erzurum Çomoğullar Dernek Başkanımız Sayın Yavuz Çomaklı'yı mikrofona arz ediyorum.
Geleneksel olarak düzenlediğimiz Çomoğlu Ailesi İftar Programı'na hoş geldiniz. Çomoğlu ailesi Osmanoğulları'yla birlikte Orta Asya'dan Anadolu'ya göç etmiş üç kardeşin torunları olarak Malatya, Erzurum ve Rize ekseninden Adana, Mersin, Antalya, Trabzon, Afyon ve Eskişehir olmak üzere Türkiye'nin çeşitli bölgelerine dağılmış ve buralarda yaşamlarını sürdürmüşlerdir.
Çomoğlu ailesinin Türkiye genelinde yaklaşık 8.000 nüfusu olduğu bilinmektedir. Bunu daha da önemli kılan tüm ailenin soy ağacından gelen Çomoğlu soyadının değişikliğe uğramadan Çomoğlu, Çom, Çomu ve Çomaklı olarak nüfus kayıtlarında yer almasıdır.
Çomoğlu derneklerimizin her yıl düzenlemiş olduğu geleneksel iftar sofrasında kardeşliğimizi paylaşan herkese yönetim kurulu adına hoş geldiniz diyor. Davetimize katılamayan fakat kalben aramızda olan tüm akrabalarımızla hürmetle selamlıyorum. Erzurum'u, Aşkale'yi, Rize, Çayeli'ni selamlıyorum. Antalya'yı, Malatya Darende'yi selamlıyorum. Mersin'i selamlıyorum. Adana'yı, Osmaniye'yi selamlıyorum. Ülkemizin ve dünyanın dört bir yanında yaşayan akrabalarımızı buradan hasretle selamlıyorum. Büyük ailemizin çok değerli fertleri, bir çatı altında dernekleşmemizin 14. yılında Erzurum'da bu mübarek günde hep birlikte aynı sofradayız. Bu sofranın adı Halil İbrahim sofrasıdır, Dadaş sofrasıdır, Karadeniz sofrasıdır. Bizler bu akşam burada Silah-i Rahim'deyiz. Akrabalarımızın gönül ziyaretindeyiz. Türkiye'nin her yerinden gelen akrabalarımızla beraberiz. 350 yıl önce yaşamış olduğumuz ata yurdundayız. Bize bu imkanı veren Rabbimize sonsuz şükürler olsun.
Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Ben Antalya'daki Çomuları temsilen buradayım. Üzgünüm ama bizim soy ismimiz Boztepe. Bu benim şansım. <clears throat> Pardon. Benim seçme şansım değildi. Bununla ilgili de küçük bir anekdottan bahsedeyim size. Rahmetli dedem köyün ileri gelen zatı, devlet erkanına son derece saygılı, son derece hürmetkar. Soy isim yasası çıktığı zaman soy isim verileceğinde zamanın kaymakamı demiş ki, Hatip Ağa sen köyün de ağasısın, senin ismini, soy ismini Boztepe yapacağız. Kardeşlerinin ismini de köyün özü olarak Öz yapacağız. O da boynunu büker. Dolayısıyla biz Çomoğlu olmamıza rağmen soy ismimiz Boztepe.
Bundan ben sıkıntı duymuyorum. Bilakis Çomoğulları'nı da Antalya'da, Manavgat'ta, o bölgede iyi bir şekilde temsil ettiğimize inanıyoruz.
Çomoğlu ailesinin ismen de zikretmek mecburiyetinde olduğum, kıvanç duyduğu, pek değerli, bugün burada olmamıza en büyük sebeplerden birisi olan ilim adamı, irfan insanı, üniversitemizin rektör yardımcısı Ömer Hocam, Binali Hocam, Yavuz abi, Ankara'dan buralara kadar teşrif eden Akif Çomoğlu abi ve diğer ismini saymadığım, sayamadığım çok kıymetli, çok değerli büyüklerim ve kardeşlerim. Hepinizi bu güzel Ramazan akşamında, Ramazan-ı Şerif akşamında, belki bugün de gizli olan Leyle-i Kadir, Kadir Gecesi'nde saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı hepinize olsun diyorum. Selam ve hürmetlerimle. Sizlere babam Nuri Çomu Bey, 81-82 yaşında, duanızı istirham eder. Onun çok kıymetli selamlarını getirdi. Bugün burada olmayı çok arzu etti ama kısa bir seyahat olduğu için buraya gelemedi. Ben biliyorum o ilk fırsatta yine çıkıp gelecek, sizleri burada ziyaret edecek, ona eminim. Sizlere benim değerli aile dostum Darende eşrafından bugün davetiye adı var ama kendi aramızda olamadı. Yalçın Çomoğlu Bey'in selamını getiriyorum.
Değerli misafirler, kıymetli Çomoğlu ailesi. Bugün mübarek bir akşamda sizlerle beraber iftar sofrasını paylaştık. Bu iftar sofrasını paylaşmamıza vesile olan tüm organizasyonda emeği geçen kardeşlerimize, abilerimize, büyüklerimize teşekkür ediyorum. Çomaklı ailesi ağırlıklı olarak Erzurum'da Aşkale ilçesinde yaşarlar. Bizimle hemşehriler, aynı zamanda dost ve arkadaşlar. Çomaklı ailesinin hemen hemen tamamını yakın tanırım. Kendilerinde dostluklarından emin olduğumuz ve vatan, millet, bayrak konusunda hassasiyetleri olan içimizde birileri olarak tanıdığımız insanlar.
Toprağız işte, Allah'tan toprağız yoksa bize ekmek bırakmaz. Hele, hele, hele o ablalar, hele o ablaların çalışkanlığıyla.